Bazı kimseler Allah ile kul arasına girme, Allah ile kul arasına girilmez gibi sözlerle bunu ifadelerde bulunarak bunu farklı amaçlarla, farklı niyetlerle, farklı kasıtlarla kullanmaktalar.
Suistimal var.
Suistimal var. Tabii. Şimdi dinimizin hükümleri ortada. Dinimizin hükümleri net olarak ortada. Şimdi bir insan dinin hükmünü, aynı zamanda dinimizin hükümlerinden birisi de nedir? Allahu Teala'nın emri bil maruf nehyi anil münker. İyiliği emretmek, kötülükten men etmek, sakındırmak. Bu farz mı Müslümana?
Farz.
Farz. Peki bu emri bil maruf nehi anil münkeri nasıl yapacağız? Herkes mertebesince, gücü oranında yapacak. Kimin gücü neye yetiyorsa, kalemiyle gücü yeten kalemiyle yazar. Sözüyle gücü yeten sözüyle yapar, anlatır. Yine bakın burada bütün dinimizin hükümlerini yaşamakta Allahu Teala bir kolaylık vermiş bize. Yani gücümüzün yetmediği şeyi Allah bize yüklemiyor. Bakın Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz buyuruyor, ne diyor? Bir kötülük bir yerde cereyan ettiğinde gücün yetiyorsa elinle düzelt. Buna gücün yetmiyorsa dilinle müdahale et, dilinle düzelt. Buna da gücün yetmiyorsa kalbinden buğz et. Demek ki her mertebenin bir adamı var. Sen de buradan bakacaksın. Yani bir ortada cereyan eden bir şey varsa, yanlış bir durum varsa, burada şimdi eliyle müdahale etme durumu yöneticilerin hakkıdır. Çünkü hukuki bir düzenleme neticesi burada kim eliyle müdahale edebilir? İşte devletin başındaki yöneticiler. Askeridir, polisidir, savcısıdır, hakimidir vesaire. Diliyle müdahale etmek burada ilim sahibi alimlerin, bilen salih müminlerin görevidir. Peki diliyle de müdahale etmeye yetkisi yoksa ya da gücü yoksa, kudreti yoksa o zaman da ne yapması gerekiyor o Müslüman kardeşimiz, mümin kardeşimiz? En azından kalbinden buğz edecek o yapılan kötülüğü. Yani onaylamayacak, tasdik etmeyecek. Gücüm kudretim yetmiyor ama bunun yanlış olduğunu ya Rabbi ben biliyorum ve bu yapılan bu harekete buğz ediyorum diyebilmesi lazım. Bunu da yapamıyorsa zaten o kişi imanından şüphe etmesi lazım.
Aynen.
Eğer bu da yoksa imanından şüphe etmesi lazım. Onun için yani Allah ile kulu arasına girilmez mevzusunda şöyle bir şey var.
Hükümler ortadadır. Bu hükümlerin icrası meselesinde tabii ki birbirimize Müslüman, mümin kardeş olarak tavsiyede bulunacağız. Öyle bir şey yok yani, sen bana karışmayacaksın, hiçbir şeye karışamazsın. Hiçbir şekilde beni yönlendiremezsin. Bana nasihat edemezsin. Allah ile kul arasına girilmez. Bırak ben nasıl istersem yaşarım. Böyle bir şey yok dinimizde. Böyle bir şey yok. Öyle bir şey yok yani, Allah ile kul arasına girilmez diye. Oradan sıyrılıp çıkılmaz yani. Karışma kardeşim, ben istediğim gibi yaşarım. Allah ile kul arasına girilmez. Allah emretmiş. Emri bil maruf nehyanil münker var. Bunu da o zaman hakkıyla görevine yerine getirmeye durumunda olan kişi de getirecek. Bu hakikati de bu şekil bilmek lazım. Bu suistimallere prim vermemek gerekir. Bu suistimaller maalesef oluyor günümüzde. Dinimiz, İslam dini, İslam Allah'ın kurmuş olduğu bir sistemdir. Allah'ın kurduğu sistemin adıdır İslam, teslim olmak. Dolayısıyla İslam'ın, yani Allah'ın kurduğu bu sistemde anlatmadığı, ifade etmediği hiçbir şey yoktur. Yani dinin karışmadığı hiçbir şey yoktur. Bunu bir defa, bu hakikati iyice bir anlayalım. Din işte efendim ona karışmaz, buna karışmaz, şuna karışmaz. Yok kardeşim, dinin karışmadığı bir şey yok. Çok özür diliyorum, affedersiniz. Din insanın tuvalette taharetinden tutun, yatağında hanımıyla, eşiyle birlikte olmasından tutun, ticaretine kadar, satışına kadar her şeyine karışır. Allah'ın bütün bu alanların hepsinde Resulullah Efendimizin ve Allahu Teala'nın hükümleri vardır. Din sistem zaten bu sistemin adıdır din ya. Biz dini nasıl bir şeyden ayırabiliriz ki? Ona karışmaz din, buna karışmaz din. Yok öyle bir şey. Dinin karışmadığı hiçbir şey yok. Allahu Teala bütün her şeyi ortaya koymuş. Kur'an-ı Kerim ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin sünneti seniyesiyle her şey net ve açık ortadadır. Söylediğimiz, örnek verdiğimiz şekilden olduğu gibi. Dolayısıyla biz bütün icraatımızda, hayatımızın her alanında dinimiz burada nasıl, neyi emretmiş, kamil olan ne, doğru olan ne, bunları araştırıp bunları hakkıyla yerine getirmeye gayret etmemiz lazım. Şu anki toplumumuzdaki bozukluk zaten bundan kaynaklanıyor yani. Dinimizin bu her alandaki çözümüne dair getirdiği çözümleri kaldırıp bir tarafa koymuşuz. Başka yerlerde çözüm arıyoruz. Çözüm dinde. Dinimiz her şeyin çözümünü getirmiş. Aklımıza gelebilecek ne problem varsa bütün problemlerin çözümü dinimizde. Dinimizin özünde. O zaman dinimizi hakkıyla anlayıp yaşamak kalıyor demek ki bize. Bu meseleyi de bu şekilde anlayalım inşallah.